Evet, şu an 11 Ocak 2023 falan ve Bulgaristan'dayım. Şöyle Bulgaristan'dayım. ESC projemi yapıyorum. İleriki zamanda izlemek için çekiyorum videoyu. Değişik bir süreç, güzel bir süreç. İlk defa yurt dışına çıktım. İlk defa yurt dışındayken yılbaşına girdim. İşte konserde girdim. Onun dışında soğuk bir Balkan ülkesi Bulgaristan. Kesinlikle Aralık, Ocak ve Şubat aylarında. Şu an Ocak 11, Aralık'ın yarısına geldim. Ve ocağın yarısına geldik. Yani bir kere kar yağdı. Her gün soğuk. Bir gün sıcak oldu sadece. İlk geldiğim günlerde Aralık'ın 17'si ya da 16'sı olması lazım. Değişik bir havası var. Türkiye'ye kesinlikle benzemiyor. İnsanlar kesinlikle Türkiye'deki şeye benzemiyor. İnsanlar sokaklarda içki içiyorlar kesinlikle hepsi. Ve bizde mesela utanç olarak, utanç yani utanılacak bir mesele olarak algılansa da buradaki insanlar da tamamen normal hayatın bir parçası olarak algılanıyor bu olay. Ve onun dışında tam Avrupa denilemez. Tek Avrupa'dan bizden farkları, kasiyerler bile bu arada somurtkan, yani yaşlı insanlar çalışıyor hep marketlerde ve hepsi somurtkan kesinlikle. Bizlerden tek farkları sadece yaya geçidinde yayaya kesinlikle yol veriyorlar. Yani yarım saatte dursan orada geçmiyor, yol veriyor. Onun dışında tek bir de aklıma gelen şey şu. Biraz sonra da göstereceğim. Otobüs durakları bizim otobüs durakları gibi değil. Otobüs durakları böyle LED var. LED'de her şey yazıyor, geçiyor. Otobüsler ücretsiz. Aslında ücretsiz değil ama ücretsiz. Basmıyorsun yani, bilet kontrolü şöyle bak. Şöyle mesela benim bulunduğum yer burası da. Otobüsler, metro harici yani tramvay, tren, şehir içi trenler tabii ki de. Otobüsler ve Onun dışında ne vardı? Bir şey daha vardı. Şu an unuttum işte. Metro harici yani şöyle mesela otobüslerde elektrikli üstten elektrik alıyorlar. Metro harici, reyon olmayan her şey harici ücretsiz. Bilet basmasan da geçebiliyorsun. Bilet basmasan da geçebiliyorsun çünkü lavuk bana bir şey dedi sanki. Bilet basmasan da geçebiliyorsun çünkü kontrol olmuyor. Kontrol olmadığı için de kontrolde yakalanırsan şayet cezası 100 leva. Ben bir kere zar zor götü kurtardım, yakalanıyordum. Onun için de şöyle bir şey yapabilirsin. Sabah saatleri harici, yani mesai bitiminden sonra şehre gezmek istiyorsan kesinlikle zaten otobüse binme, otobüsle git veyahut da trenle git. Tren her yere gidiyor zaten. Benim buradan Drujba'dan 20 numara geçiyor. Hep zaten arabalar böyle kaliteli arabalar. Platen Parking diye böyle yerleri var mesela. Bir yerlerde parayla kiralayıp arabanı bırakabiliyorsun. Onun dışında işte mesai saatleri dışında kesinlikle kontrol daha önce hiç bana gelmedi. Ve kontrol olduğunu da düşünmüyorum. Onun için mesai saatleri dışında Sofya merkeze gitmek istiyorsan trene ve otobüse binebilirsin. Metroda da başında şeyler oluyor, çalışanlar oluyor. Böyle yuvarlak bir yer var. Orada içinde böyle bekliyor. Onda da eğer atlayabilirsen peronların üstünden atlayıp geçebilirsin. Onda da tabii ki de kontrol olmuyor ama bir arkadaşımın başına gelmiş. Alt tarafta şey varmış. Gece bekleyen nöbetçi varmış. İşte durdurmuş falan, hop nereye gidiyorsunuz diye. Metroyu ben hiçbir şekilde önermiyorum. Metro kullanacaksan da 9 levaya ISIC kart çıkartıyorsun. International Student Identity Card. O kartta da 20 leva normalde aylık öğrenci akbili. Yani bir kredin oluyor bildiğin bizdeki abonman İstanbul'daki. O krediyle metroya istediğin kadar binebiliyorsun ay boyunca. Normalde 20 leva ama işte ISIC kartın olursa 10'la 9 levaya binebiliyorsun. Böyle <laughs> İlk izlenimlerim.